Başladık.
Bugün İstanbul Taksim Meydanı'nda demokratik kitle örgütlerinin Gezi Parkı'nın yeşil kalması ile ilgili yapmış oldukları tamamen demokratik eylemin orantısız güç kullanan polisler tarafından mermi, plastik mermi kullanılarak birçok vatandaşımızın yaralandığını ve üç tanesinde maalesef hayatını kaybettiğini basın yoluyla öğrenmiş bulunmaktayız. Biz de Aydın'daki sivil toplum örgütleri olarak bir Haziran iki bin on üç günü saat on ikiye çeyrek geçe İstiklal e, Aydın'ın Bey Camii önünde tepki göstermek ve burada polis gücünün demokratik olarak eylem hakkını kullanan insanlara karşı kullanmış oldukları aşırı gücü protesto etmek için Aydın İstasyon Meydanı'nda bugün toplandık. Bugün biz Türkiye'nin tek vücut, tek yürek, hepsinin Taksim'deki gençlerle beraber olduğunu tüm Türkiye'ye Aydın'dan haykırmak istiyoruz. Artık Türkiye sessiz kalmamalı. İnsanlar hataların yapıldığında hataya karşı da tepkisini koyabileceğini, Türk halkı artık kendine gerek silkinmesi gerektiğini biz Aydın'dan tekrar tüm Türkiye'ye sesleniyoruz ve haykırıyoruz.